Şimdi bu iki bin yirmi T Y T sorusu arkadaşlar. Yine metallerin bir çözeltiye ya da bir sıvıya atılması sonucunda meydana gelen olaylarla ilgili, reaksiyonlarla ilgili ya da gelmeyen reaksiyon olmayabilir soru tiplerinden bir tanesi. Şimdi burada iki tane şişe varmış. Şişe diyor da biz çözelti düşünelim böyle beherde. Ama üzerinde şey yazmıyor. Etiket yazmıyor. Şunu biliyoruz. Birisi hidroklorik asit, birisi nitrik asit ama kim kimdir yani? Hangisi hangisidir? Onu bilmiyoruz. Dolayısıyla bunun doğru bir şekilde, yani tehlikeli sonuçta asit olduğu için tespitini yapmamız lazım. Ne yaparız? Mesela çinko metali üzerine etkilerini incelemek. Mesela bunları lan böyle pipetle çektiniz ufacık ufacık. Çinko metal üzerine damlattınız gibi düşünün. Ya da çinko metalini hafifçe buna dokundurduğunuzu falan düşünün. Çinko arkadaşlar amfoter metaldir. Hidroklorik asit, nitrik asit, asitlerle tepkime verdiği gibi kuvvetli bazlarla bile tepkime verir. Dolayısıyla çinkodan bir ayırt edici sonuç elde edemeyiz. Kireç taşı arkadaşlar. Mesela diyelim kireç taşı var laboratuvarda. Şöyle bir parçacık buna kopardınız, bir parçacık daha kopardınız. Pipetle bununla çektiniz, buna damlattınız, buna damlattınız. Ve etkilerini incelediniz. Kireç taşı arkadaşlar formülü kalsiyum karbonat biliyorsunuz. Bilmeyenler de bunları bilecek. Bakın burada çıkmışsa bu kireç taşı diye her zaman karşına çıkabilir arkadaşlar. Kalsiyum karbonat, kireç taşı. Karbonat tuzları yani kalsiyum karbonat, magnezyum karbonat, işte ne bileyim baryum karbonat ya da işte bikarbonat tuzları yani H C O üç eksi veya şu üç arkadaşlar C O üç eksi. Karbonat tuzları veya bikarbonat tuzları nedir? Baziktir. Hatta bunun sorusu şöyle de gelir. İşte mutfaktaki mermer üzerine limon bırakırsanız, damlatırsanız veya izi kalır. Niye? Çünkü limon Çünkü limon asit, mermer yani kalsiyum karbonat baz arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine ikisi de etki edeceği için yine kimin kim olduğunu bilemeyiz. Yani hidroklorik asit de tepkime verir. Nitrik asit de kalsiyum karbonatla tepkime verir. Burada kim kimdir anlayamayız arkadaşlar. Mesela kalsiyum karbonatı H C L ile tepkime verdirirsek hidroklorik asitle kalsiyum klorür tuzu, karbondioksit gazı ve su açığa çıkar. Bu arada arkadaşlar dikkat, karbonat tuzları yani kalsiyum karbonat gibi, magnezyum karbonat gibi karbonat tuzları ya da bikarbonat tuzları asitlerle tepkimesinden karbondioksit gazı çıkar. Normalde tuz artı su çıkacak biliyorsunuz asit baz tepkimesinden. Bu baz, bu asit, asit baz tepkimesinden tuz, su ve karbondioksit gazı. Yani bu karbonat dekarboksili olarak karbondioksit açığa çıkar arkadaşlar. Bunu da yeri gelmişken vurgulayalım. Yani aynı şeyi mesela nitrik asitle de yazabilirsiniz. Artı H N O üç dersiniz hocam. İşte kalsiyum nitrat, nitrat tuz arkadaşlar oluşur şöyle. Yine karbondioksit ve su açığa çıkar. Yani ikisi de tepkime verdiği için bizim için bir şey ifade etmez arkadaşlar. Bakır metali üzerindeki etkilerini incelemek. Şimdi bakır önemli. Neden önemli? Çünkü bakırı hatırlıyorsun arkadaşlar. Cumhur Haksız Yağlayan'ın patlatır avucum serisi vardı. Bunlar yarı soy. Şu ilk üçü. Bunlar da soy metallerdi. Bunlar hidrojenden bile pasifti arkadaşlar. Yani hidrojenli asitlerle bunlar tepkime vermez. Zaten bunlar sadece kral suyuyla, şu ilk üçü de H N O üç ve H iki S O dört ile özel tepkimeler verir. H iki gazı çıkaramaz çünkü hidrojene güçleri yetmez. S O iki ya da N O iki gibi özel tepkimelerden özel sonuçlar elde edilir. Klasiklerin dışında. Yani bakır buradan hidrojen gazı çıkaramaz. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Bakır, gümüş, civa. H N O üç ve H iki S O dört ile tepkime verir. Yani nitrik asitle tepkime verir. Ama hidroklorik asitle tepkime vermez. Dolayısıyla buna biraz bakır değdirseniz, şuna da değdirseniz ya da bakır bakırın üzerine bunlardan damlatsanız ya da bakır metali üzerine diyor ya, hani bakırla ilgili elinizde ne varsa onu kullanarak küçük etkilerine bakarak arkadaşlar sonuçlara ulaşabilirsiniz. Çünkü bakır mesela H N O üç olan kap ile gaz çıkışı olurken, yani tepkime gözlemlenebilirken, gözlemlenebilirken hidroklorik asitle bakır ne yapmaz arkadaşlar? Tepkime vermez. Dolayısıyla tepkime vermeyen hidroklorik asit dersiniz. Bu bilgileri biliyorsunuz. Yani siz simyacı değilsiniz. Öyle denemiyorsunuz yani. Parmağımı şunu sokayım falan demiyorsunuz yani. Allah muhafaza asit parmağınızı mahveder. Siz biliyorsunuz. Teorik bilgi birikimi kullanıyorsunuz. Diyorsunuz ki bakır H N O üç olanla tepki verecek, gaz çıkışı gözlenecek. İsterseniz bu çözeltiden tüpe birazcık alırsınız. Küçük bir tüpe laboratuvarda deney tüpüne pipetle çekersiniz.
Minimal kullanacaksınız malzemeyi. Malzeme kıymetli arkadaşlar. Şöyle deney tüpünü açık ne yaparsınız? Bu H N O çözeltisini. Şuna da birazcık bakır atarsınız şöyle. Tozu filan atarsınız ya da küçük parçaları. Bakarsınız burada tepkime oluyor. Ne oluyor? Gaz çıkışı oluyor. Aha da bu H N O üç dersiniz. Çünkü diğeriyle tepkime vermez. Onu da yine aynı şekilde deney tüpüyle gözlemleyebilirsiniz. Tepkime vermediğini. Ve o şekilde cevabı bulursunuz laboratuvarda. Kimin kim olduğunu etiketi sağlam bir şekilde üzerine yazarsınız. Mesela çözeltilerin pH değerlerini belirlemek. Belirlesen ne olacak abi? Yani ikisi de asit işte. İkisi de kırmızı renk verecek. Değil mi? Bunun bir etkisi olmaz. Yani ayırt etmez yani. Yani bir asit biri baz olsa biri kızarır, birisi morarır. Orada anlarsınız. Ama ikisi de asit olduğu için olmaz. Sodyum hidroksit üzerindeki etkilerini incelemek. Yani sodyum hidroksit baz, ikisi de asitle tepkime verir falan. Onlarla yine seçici, ayırt edici bir özellik elde edemeyiz arkadaşlar. Bu da güzel bir soruydu. T Y T için arkadaşlar güzel bir soru. Bazen de böyle şeyler kolay gelebilir arkadaşlar ama o arkadaşları T Y T'de göreceğiz. Bakalım ne kadar sınav anında o gün ne kadar kolay gelecek. O önemli. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Sayın çok bilmiş arkadaşlar. O yüzden e, bilgilerimizi ne diyoruz arkadaşlar sürekli? Bilgilerimizi kavrama düzeyinden, yani ne nereden geliyor, niçin, neden böyle, şu kim kavrayarak gidiyoruz arkadaşlar. Hafife alma tembelliğin başka bir ifadesidir. Görüşmek üzere.